Mihriban türküsünü biliyorsunuz. Mihriban aslında Mihriban yok. Abdurrahim Karakoç Maraş'ta ikamet ediyor. Maraş'ta ikamet ediyor. Bir düğün ve düğüne katılan bir hanımefendi karşılaşıyorlar, tanışıyorlar ve aşık oluyorlar. Derken dönme vakti gelince hanımefendi dönüyor. Ailesi ne açıyor, ailesi gidiyor, istiyor ama kızın ailesi vermek istemiyor. Neden? Çünkü hanımefendi nişanlı. Abdurrahim Karakoç bu şiiri yazıyor. Mihriban şiirini yazıyor. Yani adını o koyuyor. Mihriban koyuyor. Yazdıktan sonra ulaşabilmesi için Kahramanmaraş'ta bir gazeteye, yerel bir gazeteye bu şiiri veriyor. Bir şiir besteleniyor. Tabii hanımefendi de okuyor. Okuduktan sonra hanımefendi de ona bir şiir yazıyor. Unutamıyorum Abdurrahim diye. Abdurrahim Albayrak da unutursun demişti Mihriban'ım. Oğlun olsun kızın olsun hele unutursun Mihriban'ım diye bir cevap veriyor. Sonra bu, bu besteli, bu, bu böyle bir şiir haline geliyor. Geldikten sonra e, Muhsin Eroğlu'nun bunu diyor bir bakar mısın? Diyor ki kızım ben kendi eserimden başkasını besteleyemem. Baba diyor bir bakıver diyor. Bir bakıyor ki hakikaten şiir, işte o şiir. Hmm. Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Görmeyince sezilmiyor mihriban.
Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, sevdiğim mihriban. Aşkın güzelliğine bakar mısınız? Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, sevdiğim mihriban.